Amerika Birleşik Devletleri nasıl başarılı oldu ve bir süper güç haline geldi? Bu sorunun cevabı için tarih sayfalarını biraz karıştırmak gerek. Eğer dünyada şanslı bir devlet varsa o ABD'den başkası değildir. Bir şansı en iyi şekilde değerlendirebilecek bir ülke varsa o da ABD'den başkası değildir. En büyük şansı da jeopolitik konumu nedeniyle dünyanın çatışma olmayan bir bölgesinde kurulu olmasıdır. Madde madde gidelim. Birinci Dünya Savaşı. Birinci Dünya Savaşı, o dönem dünyanın en büyük gücü olan ülkelerin iliğini kemirirken talep ABD'ye kaymış ve ABD elde ettiği kazançla sanayileşme sürecini mükemmel bir şekilde tamamlamıştır. İlk Dünya Savaşı'ndan en az hasarla çıkıp bir de yıkılmış ülkelerin talebine yanıt verince bu onu hem yükseltmiş hem de dönemin büyük güçlerinin seviyesine getirmiştir. İkinci Dünya Savaşı D. Dünya Savaşı ise ABD'yi hem süper güç, hem dünyanın ilk nükleer gücü, hem de dünyanın en kalifiye insanlarına sahip ülkesi konumuna getirmiştir. Hitler ve Mussolini gibi faşistlerin iktidarı, Avrupa'nın yetişmiş insan gücünün başka ülkelere dağılmasına neden olmuş, İkinci Dünya Savaşı ise bunu hızlandırmıştır. Ama bu ultra zeki insanların göçü en çok ABD'ye olmuştur. Avrupa'nın her alanda en parlak beyinleri ABD'ye göç etmek zorunda kalmıştır. Çünkü ABD onları ülkesine çekmek için elinden geleni yapmıştır. Örneğin Albert Einstein'a maaş beklentisi sorulduğunda Einstein yıllık 3000 dolara razı olduğunu söylerken kendisine yıllık 26 bin dolar ödenmiştir. Avrupa'dan kaçıp ABD'ye giden dünyanın bu en parlak beyinleri 1945'te nükleer bombayı yaptılar. ABD'nin bilgisayar bilimlerinde çığırlar açmasının arkasında da bu insanların payı vardır. En iyi üniversitelerin ABD'de olması bu insanların eseridir. 1940'larda sıkça dile getirilen şu söz bile meseleyi açıklamaya yeter. Hitler ağacı sallar, ABD meyveleri toplar. Üçüncü savaşın sonu savaşın sonuna doğru ABD, süper güç olma yolunda öldürücü son vuruşu yapmıştır. 1944'te Bretton Woods'ta ABD'de bir kasaba bir konferans düzenlemiş ve o konferansta doların rezerv para olmasını katılımcı ülkelere kabul ettirmiştir. Bunun için çok da ısrar ettiği söylenemez çünkü katılımcıların itiraz edecek gücü yoktu pek. Doların rezerv para olmasıyla birlikte de ABD'nin önünde ultra süper güç olmasını engelleyecek hiçbir şey kalmamıştır. Yaklaşık 80 yıldır ABD bu yaşananların kaymağını yemiştir ve yemeye de devam etmektedir. Elbette konu çok detaylı ve karmaşık.
Ancak eğer ABD'yi süper güç yapan nedir sorusuna yanıt verilecek olursa yukarıda 3 maddede özetlediğim şeyler en temeldir.